Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bütün videoları aynı gün çektiğim belli eden sivitimle <laughs> bulunmaktayım. Çünkü iPhone 13 yeni almışken bu videoları seri bir şekilde çekmek istedim. iPhone 13'ü ve aslında iPhone olduğunuz zaman ilk yapmanız gerekenleri anlattığım bir video olacak bu arkadaşlar. Ben buradan ekran kaydı alacağım. Ekran kaydını da yan tarafta yansıtıp sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu tarzda daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız, sonraki videolardan da anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi iPhone 13 ilk aldığınız zaman yapmanız gerekenler tabii ki Face ID hızını tespit etmek için bir Face ID kurabilirsiniz. Erdi'nin yaptığı gibi. <laughs> Telefon Doğu'nun 100 Erdi'nin. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben buradan ekran kaydını başlatayım ve bu şekilde de size iPhone'da yapmanız gerekenleri ilk baştan göstereyim. Şimdi ekran kaydı diyelim şöyle. Aslında erişebilirlikten önce uygulama için açmamız gerekiyor. Erişebilirlik. Arkadaşlar şimdi ekran kaydı videosunu çekmek için yukarıya ben paneli ekledim ve buraya koyuyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi iPhone 13'ün sıfır hali bu. Hiçbir şekilde hiçbir şey yüklü değil telefonda ve menüde böyle gezebiliyorsunuz. Yana çektiğiniz zaman da size burada takvim, hava durumu, manşetler falan filan geliyor. Pilimizin durumu da şu anda %62 telefonu ilk açtığımızda. Şimdi yapmanız gereken ilk ayarlardan bahsediyorum. Eğer iPhone 13'ü çok yoğun bir şekilde kullanmayacaksanız, gün içerisinde az bir şey bakacaksanız, ben param var o yüzden aldım, benim için de bunun pilinin çok uzun gitmesi önemli diyorsanız yapmanız gerekenlerde ilk numara 1. Giriyorsunuz buraya. Wi-Fi'yi buradan kapatıyorsunuz. Bluetooth'u buradan kapatıyorsunuz. Kapat. Hücreseli buradan kapatıyorsunuz. Zaten şu anda pil, sim kart takılı olmadığı için hücresel bizde kapalı. Genel kısmına geliyorsunuz. Arka planda uygulama yenileyi buradan kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bunları kapattıktan sonra zaten pilinizin çok yüksek bir şekilde tasarrufa uğradığını göreceksiniz. Onun haricinde devam ediyoruz. Eğer telefonunuzu gene yoğun bir şekilde kullanmayacaksanız buradan düşük güç modunu açabilirsiniz arkadaşlar. Burada düşük güç modunu açtığınız zaman cihazınızın performansından kısacaktır ve ekran parlaklığını da kısacaktır. Bunları yaptıktan sonra iPhone'unuzu daha uzun süre kullanmaya başlayabilirsiniz. Ama yapacağınız iş sosyal medyada yoğun bir şekilde telefon kullanacaksanız şunu yapmanız gerekiyor. Pil kısmında bu arada gizliye girip konumu kapatmayı da unutmayın. Bu da çok fazla şarj yiyor. Ben bunu her zaman kapalı tutuyorum. Siz de öyle yapın. Buraya geliyorsunuz. Tabii telefonunuzu kaybetme riskiniz çok yüksek değilse. Çok yoğun bir şekilde telefon kullanacaksanız düşük güç modunu kesinlikle açmayın. Telefonu zorlarsınız ve genel kısmından da arka planda uygulama yenilemeyi tekrardan hücresel veri ve Wi-Fi olarak açın arkadaşlar. Bunu açtığınız zaman da arka planda uygulamaları hem güncelliyor hem de anında bir şey geldiği zaman daha hızlı önünüze çıkmanıza yardımcı oluyor. Böylece telefonun işlemcisini de çok zorlamadan çok yoğun kullanımlarda pilinizi daha uzun götürmenizi sağlayacaksınız arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra da kesinlikle bir iCloud hesabı kurmanız gerekiyor. Zaten iCloud hesabı kurmadan telefona hiçbir şey indiremiyorsunuz. Onun haricinde yapmanız gereken başka bir ayar yok arkadaşlar. Bir de şuna dikkat edin. Yukarı kısma indirdiğinizde ekran parlaklığının olduğu yere basılı tutun ve buradan arkadaşlar muhakkak True Tone'un ve Night Shift'in kapalı olmasına dikkat edin. Bunlar kapalı olmadığı zaman renk tonlarını tam olarak doğru alamazsınız. Eğer sosyal medyada iş yapıyorsanız yaptığınız fotoğrafın renklerinden birazcık utanabilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdilik ben görmüş olduğunuz gibi ekran kaydını da kapatıyorum ve bu videoda anlatmak istediklerimi burada bitiriyorum. Sonraki videolarda anında haberdar olmak için tekrardan söylüyorum, abone olmayı unutmayın ve bir sorunuz varsa aşağıda yorumlar kısmına bana sorun. Hoşçakalın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar iPhone 13'de ilk aldığınız zaman bunu araya ekliyoruz aslında. Sonradan gelen bir bölüm oldu bu. Doğu'nun da sorduğu bir soru. iPhone 13'te bütün iPhone'larda ilk aldığınız zaman da arkadaşlar pilimiz şu anda bizim %62 mesela. Yapmanız gereken şey şu. %20'nin altına düştüğü zaman telefonu şarja takmanız gerekiyor. Aslında şöyle, şunu şöyle anlatayım. Eğer %20'nin altına düştüğü zaman telefonu şarja takıyorsanız %100'ü dolana kadar çekmemeniz gerekiyor. Ama %20 ile %80 arasında şarja takıyorsanız %80'e kadar doldurduktan sonra çekin. Eğer %100 olmadan çekecekseniz. Ama diyorsanız ki ben %20 ile %80 arasında sürekli çekip çıkarsam bir şey olur mu? Evet, çok fazla yoğun bir şekilde yaparsanız olur. Yani aslında iPhone'ların şarj etme mantığı şu arkadaşlar. %20 ile %80 arasında istediğiniz kadar telefonu gün içerisinde şarj edebiliyorsunuz. Çok fazla abartmamak şeklinde. Ama %20'nin altında şarja takıyorsanız ve %80'in üstünde şarja takıyorsanız %100 olana kadar beklemek zorundasınız. Zaten bunu bir süre sonra siz ayarlayamadığınız için iPhone yeni gelen güncelleme sayesinde kendisi akıllı güç modu olarak ayarlıyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla kafaya takmanıza gerek yok. Tek dikkat etmeniz gereken şey %20'nin altında şarja taktığınız zaman telefonu %100 olana kadar çekmemeniz. Ve telefonun şarjını kesinlikle tamamen bitirmemeniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.